Çıkıyorum ben.
Ay şu şeye mi? Futbol takımlarıyla ilgili olan adama mı gidiyorsun?
Ona.
Ne oldu? Neye gülüyorsun?
Ne bileyim, alışkın değilim öyle nereye gelip gittim söylemeye de. Birden sorunca sen.
Yani meraktan. Ne bileyim işte.
Şaka şaka. Sor sen. Sen sor. Yaşadığımı hissediyorum. İyi çocuktur bizim Başar Gabak. Hallediverecek inşallah. Ha? İyi aklına geldi Ateş'in. Kışı kurtaracağız inşallah. Bir sürü takım gelecek şimdi yaza kadar. Tamam.
Hadi inşallah.
Ev işini de ayrıca halledeceğim. Bir yerden haber bekliyorum. Tamam.
Ha Faryalı. Bir dakika.
Hı?
Biraz serin. Üşütme. Hadi kolay gelsin.
Ne diyorsun?
Ne diyeceğim? kırk yılın başı bir şey istemiş kardeşim. Hayır mı diyeyim?
Eyvallah. Başarım. E ne sıklıkla geliyor bu takımlar Bodrum'a?
İki haftada bir en az.
Kimin otelinde kalıyorlar şimdi?
Günahım kadar sevmediğim bir herifin otelinde. Ama sen merak etme, ben halledeceğim o işi.
İyi.
Ne?
İyi o zaman. Hadi bakalım.
Tamam o zaman. Bir şey soracağım. Evren Ergüven iş yere geri dön diyorlar, doğru mu?
Olta atma lan bana. Ha? Küfür etmemi istiyorsan söyle, direkt küfür ediverem.
Seviyorum seni.
Ateş. Koçum olacak galiba bu iş. Tamam dedi adam. Helal sana koçum, helal. He? Seviniverdi aradım. Tamam. Hadi eyvallah.
Ateş. Gel buraya.
Hemen git buradan.
Oğlum bir sakin ol lan. Ölüm kalım meselesi olmasa gelir miyim buraya?
Ne istiyorsun sen ya?
Ateş'im biraz sakin olur musun? Kardeşin de geldi zaten sabah sabah beni yerin dibine soktu.
Kız sana güvendi. Normal.
Lan ben elimdekinin en iyisini yapmaya çalışıyorum sizin için.
İlgilenmiyorum seninle.
Lan bir sakin olsana. Bak oğlum, bu Bora denen herif var ya, çok kuvvetli bir herif.
Başlarım onun kuvvetine.
Sen şimdi beni dinle. O otelin aşağısındaki çay bahçeleri var ya, oranın tapusu Haydar'ın üzerine. Bu herif orayı almak üzere şu anda. Eğer elindeki hard disk sayesinde o arsayı imar çıkartırsa otel hepten gider. Haydar'la konuşman lazım.
İyi ya işte. Çocuğunun dayısı değil mi? Bir çocuğundan diğerine geçmiş olur. Hiçbir şey olmaz, merak etme.
Lan oğlum saçma sapan konuşma be. Git Haydar'la konuş, şu satışı önle.
Ya sen nasıl beceriyorsun ya? Herkesi aynı anda kazıklamayı nasıl beceriyorsun sen?
Ulan ben sadece sizi düşünüyorum be. Annene orayı satalım derken de, o Faryalı iblisinden kurtulmak isterken de şimdi de. Ben sadece sizi düşünüyorum. Anladın mı?
Böyle var ya bazen ağzıma geliyor, geliyor. Yutuyorum.
Sen onu yutmaya devam et. Ama şimdi git Haydar'la konuş. Bu işi hallet. Anladın mı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.